Heh, gördün ha. Evet arkadaşlar. Pazardayız. Arkadaşlar yayın kamera ısındı galiba. Yayın gitti. Tekrar açmak zorunda kaldım. Yani bunu da söyleyeyim. Kolay gelsin hacı. Seni de çekelim kameraya. He?
Çek bakalım.
YouTube'da kendini. He, orada görürsün kendini. Aferin de sana. YouTube'a atıyorum, orada izlersin. Ne yapalım? Görüşürüz. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, kavunu karpuzu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Mükemmel mükemmel.
Evet bak.
3 tane 100 lira.
Tosuncu görüyor musun? Tekim.
Kalite burada.
Tekim. Tek olmasam alırım da tek olduğum için alamıyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Oluyor. Evet arkadaşlar, pazardayız. Fiyatlara da bakıyoruz. Sağa sola bakıyoruz. Arkadaşlar demin kamera ısınmıştı. Fark edemedim. Bir anda şu anda fark ettim. Neredeyim? Pazardayım. Hangi pazar? Samsun ili İlkadım ilçesi Santral Pazarındayız. Fiyatlara bakıyoruz. İnceliyoruz. Evet. Arkadaşlar burada da fidanları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakla fidana. Bir zamanlar çok yapıyordum ama şimdi yapmıyorum arkadaşlar baklayı da. Bunu da söyleyeyim. Abla kolay gelsin. Senden fasulye almıştım. O fasulye şey çıktı. Sırık çıktı.
Benden mi?
Evet, iyi hatırla.
Herhalde yanlışlıkla da dalgınlıkla verdik. Sonra da seni bulamadım.
Yani o fasulye bahçede aklıma hep sen geliyorsun. Bu ikinci oldu hata ama olsun, yapacak bir şey yok. Kaderimiz, ne yapalım? He, sana kızmıyorum, yanlış bana.
Hayır, yanlışlıkla dalgınlığa geldi. Sonra hatırladım ama pişman oldum ama seni bulamadım.
He. YouTube'da benim videolarım var kanalda. Görürsün bahçemde, hep bahçedeyim. Bahçede çekim yapıyorum. Video kanala atıyorum bunlara bile. Seni de çekmiyorum bile bile izin almadan. Ama onlar çektim başka. Ama yani o fide orada hepsi şey çaldı. Şimdi bunlar mecbur sırık ayarlıyorum.
Daha iyi, daha çok verir.
Ya aldım, başka yerden aldım. Yani ziraattan aldım o sırrı da az az aldım. Fazla yapmıyorum. Geçen sene çok fire verdim. Bütün az az alıyorum. Hayırlı işler. O da seni kadar. Sen ne hangi köydesin? Çarşambalı mısın? Ha bu taraftasın ha. Ben de Çarşambalıyım. Eşimle beraber yapıyordum. Rahmetli eşimle beraber. Eşim ölünce tek kaldım. Mecbur onun yerine ben yapıyorum bahçeye. Bir süre çok fide yaptım. Hep hayrına dağıttım onun hayrına. Hayırlı işler. Amin. Allah razı olsun. He?
Yanlış verdik sana ya, kusura bakma.
Estağfurullah abla, ben bak sana kızmıyorum bak, yine söylüyorum bak. Ben kızmam sana. Bak bir şey etmem yanlış ama. Ne beddua ederim ne bir şey ederim. Ben de o bende kaldı, ben sana söyledim yanlış ama.
Allah ömür verirse ben bilemem. Ya şimdi 5 dakika olsa senetimiz yok. Heh, kendine iyi bak. Arkadaşlar fasulye 80 lira. Burada 100 lira var. Burada da ne var? Dolma biber 35 lira. Sivri 35 lira. Fiyatları görüyoruz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Kırmızı 50 lira. Arkadaşlar pazarı bayağı geziyoruz ama hep birlikte fiyatları da görüyoruz. Kolay gelsin hacı. Hayırlı işler, hoş bulduk. Arkadaşlar
Abi Remzi.
10 lira.
Remzi abi. Şunu domatese koy. Öbür 20 de biberler üstüne.
Arkadaşlar fiyatlar bugün çok uygun yani. Gerçekten uygun. Yani o kadar diyebilirim ki yani tam sezonluk fiyatlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin hacı. Arkadaşlar fiyatlar gerçekten uygun. Bu dayım da buranın çok iyi eski esnafı. Yani kanalda gene izlersin. YouTube'a atıyorum. Böyle çok eski esnafı. Biz rahmetli sana çok geldik, bir şey aldık yani. Ama o gittince bir şey alamıyoruz da ne yapalım. Kadın gidince yıkılıyorsun. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar domates 25 lira. Anlatmaya gerek yok. 30 lira var, 25 lira var. Arkadaşlar bugün pazara videomuz bayağı uzun olacak ama neredeyiz? Santral pazar diyoruz arkadaşlar. Gavun.
Abla kavun kesmece abi.
Evet, domates 20 lira.
Yükçü abi.
Salatalık 15 lira.
Yükçü abi. Abi kavun vereyim sana gel.
La oğlum tekim ben, nasıl yiyeceğim? Tekim.
Öyle mi?
He.
Tadına bak abi.
Yengen ölünce ben tek kaldım. Hepsi.
Niye takip etsinler abi?
Hayır sen ya çeksin hadi YouTube'a gir.
Yok abi ya niye takip et ya işte.
Ben TikTok TikTok ben TikTok'a bayılarım.
Ha TikTok'ta.
Yok.
TikTok'ta mı? Ben de meşhurum TikTok.
Yok YouTube'da.
YouTube'da mı? Ben TikTok'ta meşhurum.
Ha evet. Evet arkadaşlar. Bizim delikanlı bize kavun verdi.
Afiyet olsun.
Sizin namınıza ben bir bakayım tadına. Mükemmel. Mükemmel. Kaç para bunlar?
Kilo 30 abi kesmece.
2 kilo geliyor mu bir tanesi en ufağı?
Geçer. 2 kilo, 2,5, 3 kilo.
Neyse. Görüşte bakarım. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Şimdi kavun da yiyerek gidiyoruz. Kavun da güzelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar pazarda fiyatları gerçekten uygun yani. Yani bu hafta
Bu 30, bu 25.
fiyatlar çok uygun. Domates bol. Anlatmaya gerek yok. Hayırlı işler yavrum. Salatalık 15 lira, 10 lira da var hatta. Ama güzel.
Verilmesin.
Evet arkadaşlar, Zaire tezgahında görüyorsunuz. Almaya gerek yok. Evet, kahvaltılık tezgahımız da var. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar çekimlerimizi sürdürüyoruz.
Oraya gider mi?
Bu akşam yani bugün Santral Pazarı'ndaki çekimlerimiz belki uzun olabilir ama en azından güzel bir vlog olacak. Akşama yetişebilirsek İnşallah yetişiriz diye düşünüyorum. Aşağı bakın patlıcan 25 lira. Çilek 100 lira. Dolmalık 50 lira. Domates var burada arkadaşlar. Çok farklı güzel 50 lira. 35 lira da var. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, almaya gerek yok. Arkadaşlar burada salatalık 20 lira var. Domates 20 lira var. Arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kolay gelsin hacı, hayırlı işler. Evet arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz. Ben almama hiç gerek yok. Neredeyiz? Samsun İlkadım ilçesi Santral Pazarı'ndayız. Bugün salı günü. Pazar çekimlerimiz devam ediyor. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Evet, tezgahları kontrol ediyoruz böyle. Ha, sen çekelim. Yani kendini görürsün YouTube'da. Hayırlı işler. Görüşürüz.
Evet, bahçeden diyoruz.
Evet arkadaşlar fiyatları aşağı yukarı görüyorsunuz.
Yok yok yok.
Patlıcan 25, dolmalık biber 30 fiyatlar. Biber, kahvaltı biberi var orada 30 lira. Bezelye çıkmış arkadaşlar iri taneli 35 lira kilosu. Evet burada kahvaltılık acı biber 50 lira kilosu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar pazara geldik. Arkadaşlar fazla aşağı inmek istemiyorum. Şöyle ayrılayım. Arkadaşlar kaç dakika oldu bilmiyorum ama arkadaşlar 8 dakika oldu. Aşağıdan biraz döneyim yani. Çok aşağıda inmek istemiyorum. Acayip de bir kalabalık var. Yani bugün akşam üzeri fiyatları hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı aynı arkadaşlar. Aşağı bakın bezelye çıkmış. Ben bir sene yapamadım ama bu bezelye çok güzel arkadaşlar. Bakın iri tane bezelye. Çok güzel bezelye çıkmış. Evet. Arkadaşlar ben daha önceden bahçemde çok yapıyordum. Fakat şimdi yapamıyorum daha. Tek başına olmuyor arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani.
Evet arkadaşlar, analarımızın, bacılarımızın başörtülerine geldik. Bunu da böyle gösterelim istedik. Şöyle kavak tezgahlarına geçiyoruz. Şöyle çekimlerimizi yaparak yolumuza devam edelim. Arkadaşlar fiyatlar gerçekten bu hafta çok uygun geldi bana. Geçen haftalara göre.
Haydi kampanya var buyurun.
Arkadaşlar size kabakta ne bu? Mantar mıydı? Mantar göstereyim size arkadaşlar. Kaç para mantar acaba? O güzel mantarmış ha.
Abi 160-150 lira son.
Ha güzel. Güzel. Hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar mantar da 160-150 son dedi. Arkadaşlar burada da tezgahta da verileri görüyorsunuz. Hayırlı işler. Arkadaşlar fiyatlar belli aşağı yukarı. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar patates var buralarda. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kolay gelsin.
Sen ne zaman pazar gördün?
Evet arkadaşlar burası biraz kalabalık. Evet arkadaşlar orada da yine fidanlar var. Fidanlar var.
Fasulye verelim fasulye.
Kolay gelsin hacı, selamünaleyküm.
Tamam, Allah razı olsun. Beni de çekiyor mu?
Çekeyim seni.
Öbür çekiyor gibi geldi de.
Çekeyim seni diyorum.
Yok sağ ol.
YouTube'a atıyorum. YouTube'da izlersin kendine. He. Kanalım var. Yengeni kaybettikten sonra kendimi YouTube'a attım. Hadi Allah. Yengeni kaybettikten sonra kendimi YouTube'a attım.
Öyle mi? Ben de kaybettim.
Başı sağ olsun.
8'inde bir sene gitti.
Benim 3 sene doldu.
Öyle mi?
Ben emekli oldum.
35 lira.
Evet arkadaşlar, hacımızın tezgahına geldik. Şimdi ezanın Mehmet okunuyor. Bir ara verelim.
Ahmet abi
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Memleket nere?
Çarşamba abim.
Hemşerim benim. Seni öpebilirim yani, gel. Neresinden?
Çarşamba Kavaktepe Tatarlı köyünden.
Kavaktepe. Ben de Çaymelsin çocuğuyum.
Oo hemşeri seninle.
Ama ben İstanbul'dan geldim buraya. 2017'de yerleştim.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Ben abi burada
İşte mi?
Kışlanın sonu Tepecik Mahallesi var ya. Feza Koleji'nin orada oturuyorum ben. Mescidin altındayım. Mescidin üstünde pardon. Orada. 2017'de geldim. 2022'de yengeni kaybettim.
Şu anda ne iş yapıyorsun abi?
Emekliyim, rahatım.
En
Yani hatırı sayılı param var, bana yetiyor.
Allah'ım daha iyi.
Amin cümlemizdeki. Ha, görüşürüz. Hayırlı işler.
Ablam buyur.
Kavaktepe'de gelse görüşürüz inşallah.
Tamam canım abi.
Ha, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi demin girerken yayınımızı yaptık ama yayınımız kesildi. Ona istinaden şimdi abiyle buradan açtık. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi fiyatlara bakmıyorum. Böyle trans gidiyorum arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. İlkindi vakti geldi. Şimdi eve doğru gidiyorum. Orada bahçemizi sulayacağız akşama yakın. Bitkiler susuz yine yanıyor. Hem onu yapacağız. Hem de bugün orada da bir çekimlerimiz olacak. Akşama doğru diye söylüyorum. Fiyatlar Aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim de. Pazara çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan fazla da gerek yok. Fiyatlar hemen hemen belli arkadaşlar. Ben şimdi ağır ağır çıkışımı yapıyorum pazardan. Arabanın yanına doğru gidelim. Ondan sonra diğer işlerimize bakalım. Bugünlük de böyle olsun dedik. Yarın ne olur onu bilemeyiz. Ha ben bunu bugün akşama yetiştirebilir miyim? Yetiştiremez miyim? Onu da bilemiyorum. Çünkü akşama abiler gelecek. Onlarla işimiz var. Onlar ne zaman gelir, nasıl gelir? Onlarla diyalogumuz ne olur onu da bilemiyoruz yani. Onu da söylüyoruz. Misafirlerim gelecek. Yurt dışından gelecekler. Onlara bir karşılamam lazım, ağırlamam lazım. Telefon etti az önce. Abi biz sana geliyoruz, neredesin diye. Ben dedim abi dedim tamam. Ben dedim birazdan orada olurum. Onlar da şu anda neredelerdi? En son ben aradıklarında Çakallı'ya falan gelmişlerdi. Oradan şimdi buraya da tahminim 20-25 kadar geldiler. Çakallı'dan buraya geldiklerinde onları karşılayacağız. Bunu da söylüyoruz. Abileri de. Onlar da seviyoruz. Onlar da hayırlı işler. Soru sevmek başka oluyor. Ay maşallah. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz ağır ağır. Arabamızın yanına doğru gidelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü ne pazarıydı? Santral Pazarı Samsun'da. Oradan da çıkışımızı yapalım. Böyle geri gidelim. Evet. Arkadaşlar çıkışımızı yapıyoruz. Gidiyoruz ağır ağır. Sonra bir dahaki zamanda ne olur bilemeyiz. Bunu da söylüyoruz. Şöyle çıkışımızı yapalım. Ağır ağır. Fakat akşamüstü hava sıcaklığı vurdu. Biraz rahatsız ediyor sıcaklık. Onu da söylüyoruz. Ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Hava bunaltıyor. Ama yağmur yağmadı. Yağmur yağsaydı, beklenen yağmur yağsaydı çok iyi olacaktı ama yağmadı. Yani beklenen yağmur gelmeyince bizi de bunalttı. Bunalttığı için de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Başka da diyecek bir şeyim yok. Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz pazardan.
Kilo 30.
Sonra akşama bunlara yetişmeye çalışacağız. İnşallah yetiştiririz diye düşünüyorum. İmkan olursa tabii. Allah izin verirse diyelim. Çünkü bizim elimizde olmayan nedenler oluyor. Demin mesela arkadaşlar ben oradan aşağı inene kadar kendim çekim yaptım diyordum ama çekim yapamamışım. Niye? Pause düğmesi kapalıymış. Şimdi sonradan açtık ama tabii oldu. Evet arkadaşlar buradan da bitkileri görüyorsunuz.
Evet. Sizi ben demin çekememişim. Bir daha çekeyim de ayıp olmasın. Adı neydi?
Efe abi.
Efe nerelisin yavrum?
Trabzonluyum.
Oy hamsim benim. Sen Miracım. Miracım seni seviyorum. Evet. Miracım bir şey diyeceğim var mı? Kanalıma de ki Aydın abi kanalına abone olun de. Senin ağzının dualıdır. De öyle. Sen söyle.
Arkadaşlar Aydın abimin kanalına abone olun. Bizden de börek almadan geçmeyin.
Evet. Bu kardeşimiz burada. Bunlar burada börek sataraktan rızkını çıkarmaya çalışıyorlar. Yer nerede? Bugün Salı Pazarı, Samsun Santral Pazarı'nda. Bunlar salı günü buraya geliyorlar. Gençler ben görüyorum bazen bunları. Bak, iyice arabadan geliyor sonra ben görüyorum. Ford kamyonu sırtına geliyor. Kapalı bir kasa, kaçık bir kasa kamyonu yine geliyor.
Aynen abi.
Ben orada görüyorum sizi evden balkondan beri. Oradan ben çekemiyorum. Ben de çekime çıkıyorsun kamyonetler. Yani o yüzden evet arkadaşlar börek, Samsun böreğini tavsiye ederim size. Yolunuz düşerse bu tattan tadın.
40-50 senelik börek abi, çok eski.
Biliyorum ben biliyorum. Ben eskiden biz de pazarcıydık yavrum. Biz de yapıyorduk bu işi ama hepsi kalktı.
40-50 sene mi oldu abi pazar?
Ben en son İstanbul'daydım. Bizim pazar gece 12'de bitiyordu. 12'ye kadar pazarımıza çıktı. 12'ye kadar. Gece 12'ye kadar. Şişli'nin göbeğinde. Ama nerede o iş yapıyordu iş. Öyle pazarım olsa ben burada var ya ben Samsun satın alırım. Yani parayı koymaya yer bulamıyorsun. Düşünebiliyor musun? İnşallah. Allah kolay gelsin. Hayırlı işler hadi. Kendinize iyi bakın hadi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi pazara veda ettik. Gidiyoruz ağır ağır. Şimdi arkadaşlar arabanın yana gidelim. Santraldan çıkışımızı yaptık pazardan. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle. Veda edelim. Arkadaşlar pazardan çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar burada da mobese kamerası var. Kamerada çekiyor yolu. Biz de arkadaşlar arabanın yanına gidelim. Yayınımıza bir ara verelim. Sonra devam ederiz.